Size basit bir fırın temizliği anlatacağım. Ben artık sprey kullanmıyorum çünkü nefes darlığı yapıyor. Hangi marka olursa olsun. Fırınınızı elinizin de dayanabileceği kadar ısıtın. Ondan sonra şunu, buna benzer bir şeyi sıkın. Ondan sonra şöyle basit bir süngerin tersiyle ovun. Pırıl pırıl oluyor. Mutlaka ısıtın. Isıtmadan olmuyor. Tencereleri de o işlemi yapıyoruz. Tencereler altları üstleri, yani içi dışı pırıl pırıl oluyor. Mutlaka ısıtarak yapılması gerekiyor. Dayanabileceğiniz kadar ısıtıp ondan sonra ovun. Yani saniyede iki, iki dakikada fırın temizleniyor. Onu söyleyeyim.